Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefonumu karıştırıyoruz. Yani bugün bir video daha gelecek. Yani iki video toplam. Şimdi burada ne göstereyim ilk önce, telefonumda hiçbir şey yok çünkü. Neyse. Şimdi burada WhatsApp var. Gelin beraber WhatsApp'a girelim. Burada arkadaşlarımla konuştum. Teyzem falan var. Nuray abla falan var işte böyle. Böyle durum var. Böyle arkadaşımla konuştuğum için böyle. Şimdi kötü bir video olacak <laughs> bence. Burada neyse o kadar çok. Şimdi fotoğraflara girelim. Bu neymiş?
Arkadaşlar bugün
Ha dur arkadaşlar, bunu size çekmiştik da dün gönderdim zaten. Ben bunu bugün saklambaç videosu gelecek dediğim gibi. Burada babamla fotoğrafım var. Burada gene babamla birazcık kötü çıkmış olabilir. Burada bir tane gece ben akşam babamı bekliyordum. O zamanki arkadaşım okula giderken bir fotoğrafım var. Böyle bir tane daha var. Benim gözüme bir de kırpık falan ya. Böyle benim fotoğrafım gene topuzlu. Topuzu çok seviyorum. İki topuz ama. Burada Songül teyzem falan var, yani yan komşumuz. Annem, ben. Ben, Songül teyzem, annem. Gene aynı şekilde gene. <laughs> Gene. Ve annem, ben. Annem, annem. Burada ben varım. Dışarı çıkmıştım. Annemle ben. Arkadaşımla ben. Yine arkadaşımla ben. Gene arkadaşımla ben. Burada sadece ben varım. Burada babamla ben. Burada Songül teyzemle ben. Burada annemle ben. Burada babamla ben. Bitti. Hemen şuraya geçelim. Buraya girmiyorum. WhatsApp. Böyle. Böyle şöyle kitaplar yapmıştım. <laughs> Küçük küçük çok şeker. Bunu arkadaşıma atmıştım böyle o kitaplardan yine. Böyle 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 böyle. Burada babamla ben. Burada Osman dedem. Burası. Buna bakalım gelin.
Ya çok şeker değil mi rengi? <laughs> Şimdi arkadaşlar videoya girelim. Zaten size çektiğim videolar var falan. Burada hesap makinesi var. Burada telefon var. Gene aynı kişiler. Kişilere bakalım. Bakın böyle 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 böyle. Telefonumda başka karıştıracak bir yer kaldı mı? Bence bir sürü yer var. Dosyalarıma bakın. Hiç girmedim ama. Resimler. O resimleri zaten gösterdim size. Videoları da gösterdim. Ses. Ay hazır yine de ben bunu dinlemek istiyorum. <laughs> Neyse belgeler. Cihaz hafızasına bakalım. Hiç bakmadım. <laughs> Neyse. Girmediğim yere de giriyorum. <laughs> Buraya hiç girmedim. Ne bakalım. Ya buna bakmıştık zaten. Buna da baktık. Kaç kişi var? 31 kişi. Telefonumda karıştıracak bir yer kaldı mı? Kalmadı. Beni görün son kez. Burada da ben arkadaşlar. Böyle olabilirim <laughs> diyor. Olabilirim arkadaşlar. Çünkü daha yeni uyandım ve uyanır uyanmaz size bunu çekiyorum bu videoyu. Böyle bir abone bildirimleri açın. Kanalıma abone olun. Ve de like like like. Kanalımızı böyle bir 100.000 yapalım. Arkadaşlar son da en sevdiğim şarkıyı dinleyelim bence, değil mi? Bence evet diyorsunuz. Dinleyelim beraber, ondan sonra videoyu kapatalım. Burada benim kanalım. 5 abone olduk. Beni 10 abone, 20 abone yapın. Kaç? 1, 1, 2, 3, 4 videom var. 4 videoma 6000 falan like gelsin.
Arkadaşlar bakın. Size bir şey göstereceğim. Ha. Bakın şu kanala abone olun. Şu kanala. Şöyle şeyi var. Şu kanala abone olun. Arkadaşlar çok güzel bir kanal. Böyle. Şuraya bas. Bu oyun videoları çekiyor bu kanal. Benim de arkadaşım ayrıca. Çok güzel bir kanal yani. Bakın şöyle bir kanal. Arkadaşlar böyle bir kanal. Şimdi 15 abone. Bir de ben abone olduğum için. Dur bir şarkı dinleyecektik biz. Gördüğünüz zaman dinleyeceğim mesela. O zaman dinleyip videoyu burada sonlandıralım.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider
Gider ben henüz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Acıları
Elinde kalanları. Gözlerine
sakla beni de kadın. Gülüm koşun, gülüm koşun. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar.
Hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ben burada Ayaz Umut'un sözlerini yazmıştım ama tabi atanlardan sonra yok olmuş. Bir daha yazabilirim yani.
Ne Yokluğun acısı hep meyhane köşelerinde kalan.
Acısı hep meyhane köşelerinde kalan yarısı içimde kanası yarısı umuda vuracak.
Geçti mi yarısı, içimde kanası, sevginin yarası, umuda ayaz vuracak.
Umutlar siyah sayfaları.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elimde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elimde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elimde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Ayaz. Ayaz. Evet arkadaşlar, ben bu şarkıyı dinleyerek videomu sonlandırmak istedim. Şunu kapatalım. Ben bu şarkıyı dinleyerek videomu sonlandırmak istedim arkadaşlar. Keşke, keşke ama güzel olabilseydi. Çok güzel abi. Yani benim videom güzel olmuyor nedense. Neyse arkadaşlar, bunu kafaya takmayalım. Şimdi kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, daha telefonumda bir yer kalmadı bakacak. Yani o zaman görüşürüz bir sonraki, yani bugünkü ikinci videomda.